Merhaba. Fısıltı Evreni'ne hoş geldiniz. Lena gözlerini açtığında hava serindi. Üzerinde sadece ince bir gömlek vardı ve çıplak ayakları taş zeminin soğukluğunu hissediyordu. Etrafına baktığında gözleri kocaman oldu. Burası şehri değildi. Önünde uzanan manzara karanlık bir gökyüzüyle kaplıydı. Yıldızlar yoktu. Ay bile yoktu. Sadece sonsuz bir gece ve göğe doğru yükselen devasa kıvrımlı kuleler vardı. Taş yapılar sanki hiç insan eli değmemiş gibi düzensizdi ama yine de bir düzen içinde yükseliyorlardı. Lena kalbinin hızlandığını hissetti. Bu nasıl mümkün olabilirdi? Son hatırladığı şey apartmanındaki yatağına uzandığıydı. Ama şimdi buradaydı. Tam o anda arkasında bir fısıltı duydu. Dönüp baktığında karanlıkta beliren gölgeleri gördü. Birer birer ortaya çıkıyorlardı. İnsan gibi görünüyorlardı ama gözleri fazlasıyla parlaktı. Sessizce ona bakıyorlardı. Sanki bir şey bekliyorlarmış gibi. Lena geri adım attı ama ayağa kaydı. Bir çift güçlü el onu yakaladı. "Henüz düşme vaktin gelmedi," dedi bir ses. Lena başını kaldırdı. Onu tutan kişi diğerlerinden farklıydı. Yüzü belirgindi. Siyah saçları, solgun teni ve derin gri gözleri vardı. Ben buraya nasıl geldim?" diye sordu Lena. Adam başını yana eğdi. "Buraya sen çağrıldın ve çağrılan her ruh gibi bir seçim yapmak zorundasın."
Lena'nın nefesi kesildi. Ne seçimi? Diye sordu. Adam gülümsedi. Ama bu gülümseme içini ürpertiyordu. Kalmak ya da uyanmak. Etrafındaki gölgeler biraz daha yaklaştı. Lena içgüdüsel olarak bir adım geri çekildi. Ama ayaklarının altındaki zemin artık yoktu. Ve o anda düştü. Gökyüzü karardı. Gürültü kayboldu. Her şey sustu. Ve Lena gözlerini açtığında kendi yatağında olduğunu gördü. Ama odasındaki aynada hala o gri gözler ona bakıyordu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve daha fazla bu tarz içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.